İtalya'nın kuzeyinde yaşayanlar güneylileri sevmiyormuş. Kuzeyliler çok üretip vergi veriyormuş. Güneyliler de çalışmadan, üretmeden bu vergilerden faydalanıyormuş. Kuzeyliler de gıcık oluyorlarmış. Bu bir efsane mi yoksa gerçek mi? Nereden doğdu anlatıyorum. Önce şuradan bir beğen ve videoyu hikayeni ekle. İtalya'da bin sekiz yüz altmış bir yılına kadar birbirinden farklı krallıklar vardı. Köyler, kasabalar dukalıkla, feodal sistemle yönetiliyordu. Köy ağaları köylülere, kölelere ne kadar hak verdiyse o haklarla yaşıyorlardı. Netflix bu konuyu ele almış, o dönemde yaşananları Bourbon Hanedanlığı üzerinden anlatmış. Dizinin adı The Leopard. İzlemenizi öneririm. Kimisi topladığı mahsulün tamamını ağaya veriyor. Kimisi yarısını ağaya verip yarısını kendisi alıyordu. Zaman zaman köylerde ayaklanmalar çıksa da düzen değişmiyordu. Şehirlerin, köylerin birbiriyle bir bağlantısı olmadığı için, tırnak içinde bir çatı devlet olmadığı için her biri kendi mimarisini, kendi kültürünü, kendi dilini inşa ediyordu. Birbirinden farklı ülkeler gibiydiler. O yüzden bugün örneğin Floransa bambaşka bir şehir, Roma bambaşka. Zaman zaman birbirlerine saldırıyorlar, zaman zaman ittifak yapıyorlardı. Adeta bilgisayar oyunlarındaki köy kurma oyunları gibi. Günün birinde biri çıkıp dedi ki ya arkadaşlar böyle olmuyor. Küçücük bir yarımadada birbirimizi yiyoruz. Gelin anlaşalım, tek bir kral seçelim. Kuralları o koysun, paşa paşa yaşayalım. O kişi Giuseppe Garibaldi'ydi. Kırmızı Gömlekliler takımını kurdu ve Sicilya'dan Roma'ya Bin Gömlekliler hareketini başlattı. Halkın desteğiyle birlikte İtalya'nın ilk kralı Vittorio Emanuele ikiyi seçtiler. Her ne kadar ulus kavramı doğmuş ve özgürlükler genişlediyse de sonradan bazı problemler ortaya çıktı. Kuzeyde bir fabrikada çalışan, üreten bir işçi, mühendis ya da teknikerle güneyde üretmeden kendi halinde yaşayan bir köylünün hakları eşitlenmişti. Çalışandan, üretenden toplanan vergi tüm vatandaşlara eşit dağıtılıyordu. Avrupalılaşmış, sanayide gelişmiş olan kuzeyliler verdikleri vergilerin çalışmaktan, üretmekten adeta bir haber olan güneylilere verilmesinden rahatsız oluyorlardı. Bu sorunu çözmek için bin dokuz yüz seksen dörtte güney bölgelerini geliştirmek için Cassa Mezzogiorno projesi bile ortaya çıkmıştı ama o bile bu sorunu çözemedi. Bu durumun etkisi hala sürüyor. Yani evet doğru, Kuzeyliler Güneylilerden pek haz etmiyor. Roma'nın kuzeyi çok daha modern ve gelişmiş. Aynı zamanda köylerin, şehirlerin neden birbirlerinden farklı olduklarını da özetlemiş oldum. Sanatın, tarihin ve bilginin yayılmasına destek olmak için beğen ve paylaş. Bir sonraki pazar sabahı İtalya'dan bir başka gizli hazinede görüşmek üzere. Hoşça kalın.